Selam gençler. Yine bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda arkadaşım Yağız var. Ee, gençler bugün sizlerle bug deneyeceğiz, buglar deneyeceğiz. Harita buglar. Kendi yaptığımız haritalarla buglar deneyeceğiz. Kanka o zaman başlayalım.
Sen anlat.
Bug değil de bug değil de kanka bir eğlence haritası şimdilik.
Kanka sen kutuları kırmaya çalış. Sen kutulara vur.
Tamam. Sen vurma.
Ama alma. Alma alma alma.
Ben ne yapmamız gerektiğini tefsi bir siftah bilmiyorum gençler.
Sen vur kanka. Şunları kutulara vur sen.
İnternet biraz kötü ama. Her şey herhalde. Bu yükleri sen alacaksın değil mi?
Hı hı. La yanlışa vurdum.
Otomatik basma kanka. En sevdiğim şey. Çok fazla yük.
Ben şunları da vur. Ya da ben vurayım dur. Arkadaşlar şimdi bir deney yapacağız. Kanka ben şu ortaya geçeyim.
Sesimiz yeteri kadar geliyor mu? Ben seni öldürmeye mi çalışacağım?
Hayır, ben seni öldürmeye çalışacağım.
Ha, ben senden kaçacağım mı?
Aha.
Tamam ben döneyim o zaman.
<laughs>
Hayır ya ba bakmıştır ama ben geçerken.
Tamam hadi hadi bir daha.
Gençler aynı taktikleri yapıp geliyoruz.
Ne oldu lan? Gelsene.
Evet gençler devam ediyoruz.
Tek atayım mı?
Yok oğlum. on saniye sayacağız. Hadi başlıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gençler ben onları hiç ben ona hiç vurmayacağım.
Kanka bak şu an.
Oy! Dur. İyi ki üç tane yük almışım.
İyi ki. <laughs> Ölüyordun yoksa.
Bakma lan. <laughs> Ne yapıyor reis orada? <laughs> Kafayı mı buldun?
İki bir olsun be.
Hay mesajını. Oo!
Yeah! Yeah, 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 yeah. Kanka sen şimdi şey yap.
<laughs> O ne biçim ses lan o? Gençler bu sefer ben Piper alacağım.
Sen Piper'a, ben ben. Kanka sen kutulara hiç vurma, ben kutuları kırarım. Dört yük alayım mı kanka ben?
Bana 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 ben de vuracağım.
Kanka.
Ben de vuracağım. Hayır sen de üç.
Şş, ben...
Sen de üç.
Ama oğlum hemen direkt ölüyor. Ya. Oo bak bir sürü yük var. Az öncekinde biraz daha böyle azdı sanki.
Oğlum aynı. Oğlum bu yükleri sen koyuyorsun bu arada. Vursana kanka şuraya bir tane daha. Heh.
Aa! Bu zevk çok güzel bir zevk olduğu için. Ebesinin tilla kadar yük almak çok güzel bir zevk olduğu için burayı kesmedim. Sen yine üç tane yükünü al kanka. O da senin olsun.
Dur dur dur.
Bak şu da senin olsun. Lan bunlar da benim. Lan dört tane yük aldın. Vay şerefsiz.
Gel gel oğlum gel gel.
Hı, bu da sana ceza.
Gelsene.
Geliyorum lan. Bekle.
Oğlum yanlış yere gidiyorsun.
Bu da sana ceza.
Yapma vurma vurma. <laughs> Oğlum ne yapacaksın?
Ana!
Ben... <laughs>
<laughs> Oğlum ben unutmuşum lan.
Geç şuraya.
Benim buraya geçmem gerekiyordu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Gençler kusura bakmayın. Birazcık geciktim. O yüzden gaz da gelmiş. Aa vurma. Vuramazsın ki. Vuramazsın ki.
Ölüyorsun oğlum.
Ne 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 ne. Ana! Gençler biz bu taktiği bir daha yapıp geliyoruz.
Lan!
Evet gençler başladık. Oğlum ne vuruyor? Vurmak yasak.
Ulti dolduracağım.
Hayır ulti doldurma.
Ne bakma.
Yerleri patlatmak yasak kanka.
Burada bana kesinlikle vuramazsın. Ne yapıyorsun?
Ananı yanlışlıkla ışınlandım.
Sakin, sakın.
Sakin lan o. <laughs>
Sakin.
Ne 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 ne.
Gaz darlayana kadar beni öldüremezsen hesabını bana vermiyorsun.
Vermiyorum lan. Niye veriyor?
Veremezsin zaten.
Vermem de. <laughs> Beş yıllık emek var bu hesapta.
Hadi kanka ama.
Aaaa!
Bak sakın gitme. Aksesuarla duruyorum ha. Bana vurduğun anda hemencik aksesuarı atacağım sana.
Kanka birazcık yakın.
Ay.
Uy! <laughs> Şerefsize bak. Bana aksesuar çaktı. Aa! Nerede bu?
Ay. Ay yanlışlıkla.
Oh yeah! Hey, kaçamazsın. Görüyorsun seni. Yaylaylom. Sadece buralarda olabilirsin. Uy, dibimdeymiş.
Lan.
Vurmasana.
Ay ay ölüyordum. <laughs> Kanka son anda senin dur. Seni açmam lazım çünkü ölüyorsun.
Öldürme bir.
Oh yeah, dön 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 reis dön.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Öldürebilirdim ben seni.
He.
Bilerekten öldürmedim yani. Başka karakterde deneyebilir miyiz lan? Tik.
Tik kim arıyor?
Bul. Tik bul.
Tik bulu mu arıyor?
Haha, tik bulu vurmaya çalışıyor.
Oğlum.
Bul mu seçeceğim, tik mi seçeyim?
Ben tik olayım ya.
Tamam. Bul bul.
Bu arada kanka biz de videoyu keselim. Yapalım gelelim. Başlattım. Gençler devam ediyoruz. Kanka bana vurman yasak bu arada.
Oğlum tik'in şeyi çok yavaş.
Neyi?
Atıyor ama şey yapmıyor. Zor öldürüyor. Oğlum lan öleceğim. Lan kanka yanındayım.
<laughs> Baba bağladı. <laughs> Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola.
Yanındayım oğlum. Görüyor musun beni?
No. I go. Aa gördüm. Görünüyor şu an. <laughs> Bu video eğlenceli oldu.
Ay öldüm.
Abone.
Abone.
Abone. Oğlum bana vurman yasak.
Abone.
Bunu ne zaman anlayacaksın? Bam. Dum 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 dum. Ba ba bam.
Kanka şu an en güzel yerdeyim.
Bam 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 bam.
Bak neredeyim.
Abi oraya vurdum ya. Aa. <laughs> Yanlışlıkla ulti bastım ben geliyor. <laughs>
Ama dur dur dur. Ölmedim. <laughs> Aa.
Her türlü burada bir yerdesin yani. Başka bir yere geçmiş olamazsın. Şurada mısın lan? Kafayı buldum deme. Aa, kanka ulti ulti atsana ya. Deş şurayı. Oğlum deş şurayı. Ananı. Ben de. Kanka şey birazcık can basalım. <laughs> Can basayım can.
Oğlum ben sana tek atarım lan.
Doğru yani şimdi bana vursan.
üç bin altı yüz vuruyorum. Ama şu an öldürmeyeceğim.
Bum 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 bum.
Vurma vurma vurma.
Bum bum bum.
İkimiz de öldük lan.
<laughs> Sen gazdan. Aa. Zaga be.
Ben seni öldürdüm. Gazdan öldüm.
Kanka buraya biraz daha kutu koyması denesene. Ama ben videoyu sonlandırmam lazım çünkü on dakika oluyor.
Tamam sonlandır.
O zaman bitirelim.
Tam bir. Bak bir.
Hı.
Ee, bir de şey.
Yok oğlum daha denemeyelim be.
Denek denek.
Videoluk için olsun.
Yok yok oğlum denek ya.
Neyse neyse gençler, bu videoluk bu kadardı. Kanala abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı Unutmazsanız ve bildirimleri de açın. Unutmazsanız gerçekten çok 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 sevinirim.
Arkadaşlar bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri de açın arkadaşlar. Yani sizden başka bir şey istemiyoruz ya.
Gençler, gençler bu arada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Valla. Bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşımın kanalının adı Yağız Aydın. Onu da abone olursanız, paylaşırsanız, beğenirseniz, bildirimlerini açarsanız seviniriz. Onun da güzel güzel videolar olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın ve bay bay.
Kanka. Jesse.